Sevgili seyirciler, Türkiye'de bir platform hayalleri gerçekleştirmek için çalışıyor. Dreamstalk adlı bu platform üniversiteleri ziyaret ederek öğrencilerin hayallerini dinliyor ve bu hayallerin gerçeğe dönüşmesine katkıda bulunuyor. İşte o hayaller genç fotoğrafçı Ceren Saner'in hayaliyle bir sergiye dönüştü.
Benim için o günler kapılardan.
Dünyaları yeniden keşfetmeye gerek yok. Kendinize sadece bir dakika ayırın ve sorun. Benim hayalim ne? Dreamstalk adlı platform gençlere böyle sesleniyor ve hayal kurmaya çağırıyor. Türkiye'deki üniversiteleri ziyaret ederek konferanslar düzenleyen ve yüzlerce öğrencinin hayalini dinleyen platform, bu hayallerin gerçeğe dönüşmesine de katkıda bulunuyor. Algı stratejisti ve Koç Üniversitesi öğretim görevlisi Semih Yalman tarafından tasarlanan Dreamstalk projesi birinci yılını tamamladı.
Üniversitedeki öğrencilerin konuşabilmesi ve onların bize iç dünyalarını bir şekilde hedeflerini aktarabilmeleri için vesileye ihtiyaç vardı. Hayalet böyle çıktı.
Gidilen üniversitelerde o insanların çıkıp hayalleri sorulduğundaki halleri, tavırları, işte bana hiç hayalimi soran olmamıştı diyenler oluyor. O yüzden yani orada var olmak, onların hayallerini dinlemek, bir de hayallerini gerçekleştirmek mükemmel bir tatmin yani.
Fotoğrafçı Ceren Saner de hayali gerçeğe dönüşen gençlerden biri. Genç fotoğrafçı, Hayalin Peşinde adlı sergiyi düzenleyerek kendi hayalini gerçekleştirdi.
Ben babamı 3 yaşında kaybettim ve çok küçük olduğum için hatırlayamıyordum. Ve hep küçüklüğümden beri onu fotoğraflardan anlamaya ve hissetmeye çalıştım. Ve insanlara içlerindeki kahramanların nasıl bir şey olduğunu göstermek, onların hislerini başkalarına hissettirmek istedim.
Ceren yani kalbiyle basıyor deklanşöre. Yani ben her zaman ona çok inanmışımdır. Yani parmak basmaz, deklanşöre kalp basar. Ceren öyle bir sanatçı bence.
Sergi 30 Eylül'e kadar Koç Pera by Divan'da ziyarete açık olacak.
Japon